Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef üzücü bir haberle karşınızdayız. Ankara'nın Keçiören ilçesi Kuyubaşı Mahallesi'nde üç katlı bir apartmanda doğalgaz patlaması meydana geldi. Binanın mutfak bölümünde meydana gelen patlama ile apartmanda çökme gerçekleşti. Çok sayıda apartman sakini oluşan göçükten kurtarıldığı ifadelerine yer verilirken ilk belirlemelere göre biri ağır, altı yaralı enkazdan çıkarıldı. Ekiplerin arama kurtarma çalışmalarının ise devam ettiği, binada daha hala çıkarılamayan insanlar olduğu açıklanmış durumda. Binada doğalgaz yerine L P G sistemi kullanıldığı ve binanın mutfak bölümünde yıkılmalar olduğu dile getirildiği yapılan açıklamalarda. Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok olay yerinde yaptığı açıklamada ise ekiplerimiz çalışıyor. İnşallah daha fazla yaralı çıkmaz. Binanın mutfağında doğalgaz patlaması meydana geldi. Tüp diyorlar ama bana göre tüp o kadar tahribat yapmaz. Binalar eski. Buraları hızlı kentsel dönüşüme alınması lazım. Binanın neredeyse dörtte biri yıkılmış, sanki deprem gibi olmuş. Binanın dörtte biri yıkılmış durumda. Deprem gibi. Ben olay yerindeyim. Bir kat olduğu gibi çökmüş durumda. Altı yaralı enkazdan çıkarıldı. Kurtarma çalışmaları devam ediyor açıklamasını gerçekleştirmiş durumda. İnşallah daha fazla yaralı çıkmaz diye umut ediyoruz. Kimse yoktur diye umut ediyoruz. İçeride ölenler olmaz diye umut ediyoruz. Çok çok geçmiş olsun dileklerimizi, yaralılara acil şifa dileklerimizi buradan iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.